23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el 23 Nisan. 23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan, 23 Nisan gelince aklıma özgürlük gelir her zaman. Esaret sürülmesin alnıma. Başımın tacısın 23 Nisan. Bayrağımız hür dalgalandıkça Anadolu dünyada en güzel vatan. Şehitlerimizi saygıyla andıkça milletimin inancısın 23 Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan, Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan, egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın 23 Nisan.